Almanya'nın en karanlık, en gizemli ve bir asırdan fazladır çözülemeyen bir suç dosyasını aralamaya hazır mısınız? Bugün sizi Hinterkaifeck çiftliğinde yaşanan o korkunç gecenin derinliklerine götüreceğim.
İşte bu soru bir asır önce Gruber ailesi için kan donduran bir gerçeğe dönüştü. Çünkü onların evinde saklanan şey bir hayalet falan değil, çok daha tehlikeli bir şeydi. 6. Bu sayı, Hinterkaifeck denilen o ücra Bavarya çiftliğinde vahşice katledilenlerin sayısı. Bütün bir aile haritadan silinmişti.
Ve işin belki de en tüyler ürpertici yanı bu. Cinayetler 4 Nisan 1922'de ortaya çıktığında aile günlerdir ölüydü. Katilse kimse bilmiyordu ama o da günlerce orada cesetlerle birlikte yaşamıştı.
Günler geçiyor, Gruber'lardan hiç ses çıkmıyordu. Ne postacıya kapıyı açan oluyordu, ne de pazar ayinine giden. Sonunda endişelenen komşular çiftliğe gittiklerinde akıllarından asla silemeyecekleri o korkunç manzarayla yüzleştiler.
Kurbanlar, üç kuşaktan oluşan bir aileydi. Çiftliğin sahibi Andreas ve eşi Cecilia, onların dul kızı Victoria, Victoria'nın 7 yaşındaki kızı Cecilia ve 2 yaşındaki oğlu Joseph. Ve belki de kaderin en acı cilvesi, o gün işe yeni başlayan ve olacaklardan tamamen habersiz hizmetçi Maria Baumgartner. Vahşetin ne kadar planlı olduğu işte burada ortaya çıkıyor. Komşular, Andreas, eşi, kızı Victoria ve torunu Cecilia'yı ahırda samanların altına saklanmış, üst üste yığılmış halde buldular. Polise göre katil onları birer birer ahıra çekip öldürmüştü. Ardından da gayet sakin bir şekilde eve girip hizmetçiyi odasında, 2 yaşındaki Joseph'i ise beşiğinde katletmişti. Ama bu cinayetleri gerçekten de diğerlerinden ayıran şey, öncesinde ve sonrasında yaşanan o akıl almaz olaylar. Hikaye asıl şimdi tuhaflaşıyor.
Her şey aylar öncesinden sinyal vermeye başlamıştı aslında. Bir önceki hizmetçi tavan arasında duyduğu tekinsiz sesler yüzünden "Bu ev perili" diyerek arkasına bakmadan kaçıp gitmişti. Sonra kimsenin abone olmadığı bir Münih gazetesi bir anda kapılarının önünde beliriverdi. Cinayetlerden sadece birkaç gün önce Andreas karda ormandan eve doğru gelen ama asla geri dönmeyen gizemli ayak izleri fark etti. Ve son olarak o korkunç geceden hemen önce bütün aile tavan arasında birinin yürüdüğüne yemin etti.
Bu da insanın aklına şu kan donduran soruyu getiriyor, değil mi? Katil, aile farkında bile değilken günlerdir, belki de haftalardır onlarla birlikte mi yaşıyordu? Tavan arasında ya da ahırda saklanıp doğru anı mı bekliyordu?
Ve bu durum cinayetlerden sonra olanları daha da anlaşılmaz kılıyor. Katil hemen kaçmadı. Tam tersine tam 3 gün boyunca o çiftlikte kaldı. Mutfaktan yemek yedi, hayvanları besledi, şöminenin ateşini canlı tuttu. Tüm bunları öldürdüğü 6 kişinin cesedi hemen yanı başındayken yaptı. Bu olaya inanılmaz derecede kişisel ve rahatsız edici bir boyut katıyor. Peki bu vahşetin sebebi neydi? Sadece bir soygun mu? Olası bir motifi anlamak için sadece dışarıdaki ipuçlarına değil, Gruber ailesinin sorunlu ve karanlık iç dünyasına da bakmamız gerekiyor. Bu, kasabanın dilindeki ama kimsenin yüksek sesle konuşmadığı o açık sırdı. Andreas Gruber ve kızı Victoria, yıllar önce ensest ilişkiden hüküm giymişlerdi. Bu utanç verici durum, aileyi toplumdan iyice soyutlamış ve onlara karşı bir öfke birikmesine neden olmuş olabilir. Ve bu karanlık sırrın en somut kanıtı kurbanlardan biriydi. 2 yaşındaki minik Joseph'in aslında Victoria'nın babası Andreas'tan olduğu dedikodusu bütün kasabada yaygındı. Bu durum basit bir soygun ihtimalini zayıflatıp işin içine tutku, kıskançlık ve intikam gibi çok daha karmaşık dinamikleri sokuyor.
Soruşturma ilerledikçe polis de bu karmaşık ilişkiler yumağında birkaç kilit isme odaklandı. Her birinin kendine göre sebepleri ve şüphe uyandıran yanları vardı.
Listenin başında komşu ve aynı zamanda Victoria'nın sevgilisi olan Lorenz Schlittenbauer vardı. Ailenin bütün sırlarını biliyordu ve olay yerindeki garip tavırları gözden kaçmamıştı. Bir diğer akıl almaz teori ise savaşta öldüğü sanılan ama cesedi hiç bulunamayan Victoria'nın kocası Karl Gabriel'ın intikam için geri dönmüş olmasıydı. Ve son olarak Gump kardeşler, kız kardeşlerinin ölüm döşeğinde cinayetleri onlar işledi demesiyle bir anda baş şüpheliler arasına girmişlerdi.
Özellikle Lorenz Schlittenbauer'ın durumu çok çetrefilliydi. Düşünün, Josef'in babalığı yüzünden Andreas'la kavgalıydı. Evin bir anahtarı ondaydı. Cesetlere ilk dokunanlardan biriydi. Bunlar onu bir numaralı şüpheli yapıyordu. Ama diğer yandan bu kavganın çözüldüğü söyleniyordu ve bazı tanık ifadeleri cinayet sonrası günlerde çiftlikte kalan kişinin o olamayacağını gösteriyordu.
Peki bunca şüpheliye ve ipucuna rağmen bu cinayetler neden bir asırdır çözülemedi? İşte bunun cevabı soruşturmanın da en başındaki affedilmez hatalarda yatıyor.
Soruşturma en başından tam bir fiyaskoydu. Meraklı kalabalık olay yerine akın edip her yeri kirletti, ayak izlerini ezdi. Otopsiler aceleyle premo olay yerinde yapıldı. Daha da inanılmazı, kurbanların kafatasları incelenmek üzere Münih'e gönderildi ve İkinci Dünya Savaşı'nın kargaşasında sonsuza dek kayboldu. Son darbe ise bir yıl sonra vuruldu, çiftlik tamamen yıkılarak geride kalan bütün deliller yok edildi.
İşte soruşturmadaki fiyaskonun en somut örneği. Cinayet silahı olan bu kazma tam bir yıl boyunca tavan arasında gizli kaldı ve ancak çiftlik yıkılırken bulundu. Artık her şey için çok çok geçti.
Sonuç olarak geriye sadece rahatsız edici sorular kalıyor. Tavan arasında saklanan kimdi? Ailenin karanlık sırları onları ölüme mi götürdü? Ve bir asır sonra bu korkunç suçun arkasındaki ismin kim olduğunu öğrenme şansımız var mı? Belki de bazı hayaletlerin sonsuza dek gizli kalması gerekiyordur.